Arkadaşlar merhaba. Bugün Bayraklı Pazarı'na geldim. Arkadaşlar devam ediyoruz pazarda dolaşmaya. Şurada çiçekçiler var. Artık bahar gelmeye başladı. Ama bunlar çuha çiçeği. Kışlık çiçekler. Bunları siz mi yetiştiriyorsunuz?
Evet, böyle kat kat sürüyor yukarıya doğru.
Ne kadar büyük?
Abi bilemedim, büyür gider ya. Çok böyle burada şey yapıyorsun, makas var. Bak sürüyor, bir katman yapıyor.
Evet. Evet.
Sürüyor, bir katman yapıyor. Sürüyor, bir katman yapıyor. Böyle.
Şöyle olsun.
dört yüz lira o çiçek. Sen benim iki yüz elli sat.
Bunlar şakayık değil mi?
İzmir'deki çiçekçilere dolaşsan dört yüzden aşağı bulamazsın. Efendim?
Şunlar şakayık değil mi?
Evet.
Peki bunlar e, hemen o sene ölüyor. Ertesi sene...
Abla soğanlı o. Öldüğü zaman suyunu keseceksin. Kuru soğan olarak toprağında kalacak. Sezon geldi mi tekrar patlıyor.
Ha. Ben YouTube'da paylaşacağım. Paylaşabilir miyim?
Beni mi?
Evet, yani konuş.
Şeyi paylaş. Beni niye paylaşıyorsun?
Çiçekleri de paylaşacağım da konuşuyorsun ya.
Karısı kıskanıyor onu. Onu karısı kıskanıyor.
Öyle mi?
Kıskanıyor karısı.
Eşim görür görür bize.
<laughs> Ay duymasın böyle konuştuğunuzu.
Neyse paylaş.
<laughs> Arkadaşlar Bayraklı Pazarı'nda çiçekçimiz var. Kendisi yetiştiriyormuş arkadaşımız.
Nasılsa bedava değil mi? Aya beleş.
Sana da kırk lira olsun bakalım hadi.
Bunlar nergis değil mi? Sarı nergis.
Sümbül.
Ha, sümbül nasıl sümbül?
Şey nergiz nergiz.
Nergis.
Ha ben de şaşırdım.
Sümbül yanında.
Ama bu kokmuyor değil mi?
<laughs>
Beyaz beyaz kokuyor.
Hayır, kokanı değil o.
Bu kokmuyor.
Ne kadar çiçekler?
He, bu kokmuyor.
Hangisi mesela?
Ne kadardan başlıyor?
elli liradan başlıyor. Çuvalar var yirmi lira. Orada diğerleri elli, altmış, yetmiş, seksen.
Bu hangisi?
Şunlar.
Şu en baştaki.
He,
Şu en baştakiler şu an.
Bunları biraz daha genişleri.
Bu sıklemenlerin soğanları var mı?
Tabii soğanlı. O Cinderella. Haydar.
Cinderella mı? Ulan vallahi cins cins isimleri takıyorum takıyorum geliyorum bunlara.
Çıkar mı?
Yıldıray. Ondan sonra anneyle hanımla papaz ediyorum beni.
Cinderella dediğiniz şu mu Cinderella?
Mavi o.
Ha mavi. O onun çiçeği nasıl açıyor?
Bak renkli belli. Mor açan var, pembe açan var.
Küçük mü öyle?
Evet, hayır, iri açıyor.
Ha.
Çiçekler çok güzel arkadaşlar. Şakayıklar falan. Her hafta burada mı duruyorsunuz siz? Ha, tamam, tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Arkadaşlar Bayraklı Pazarı'ndan çıkıyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. Burası Simirna Meydanı arkadaşlar. Kalıntılar var. Eski İzmir milattan önceki yıllarda burada kurulmuş. Daha sonra Persler gelip burayı yıkmışlar. Simirna Meydanı arkadaşlar, arkadan karşıya geçelim. Otobüse bineceğim. Arkadaşlar Bayraklı Pazarı cumartesi günleri kuruluyor. Bayraklı otobüslerine binip Simirna Meydanı'nda inerek karşıya geçerseniz pazar hemen önünüze çıkar.